Az geriye Mustafa, az geriye.
Resulüm
Az daha geriye.
kanadı kırık kuş gibi şu an çırpınıyor.
Metin Ustam benim çıktığım zirveye çıkamadın. Akisi de kırdın. Hiç unutma, tamam mı?
<laughs> Resulüm çok kötü olmuş. Bak hele. <laughs>
Abi fiziksel olarak arabanın yapacağı hiçbir şey yok.
Evet.
Görüyorsunuz.
Görüyoruz, evet. Her şey ortada. Her şey ortada. Mustafa, bugün seni çekmekten usandım Mustafa.
Halatı
Salıyorum. Bak çekiyor.
Mustafa.
Abi halatı alamıyorum ki çıkayım.
Mustafa, bu Resul'la uğraştığın nedir senin ya?
Ya bıktım ya. Vallahi offroadçu muyum, yedi eminci miyim belli değil ya.
Geriye çık. Geriye.
Tekerler niye boşta dönüyor ya?
Çık geriye. Çık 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 çık.
Mustafa diyor ki yedi eminci miyim diyor. Neyim bilmiyorum diyor. Resul diyor gittiği yerde kanadı kuş, kırık kuş gibi çırpınıyor diyor. Öyle mi Mustafa?
Ya aynen öyle abi. Her seferinde her seferinde. Yapamıyorsan sat arabanı yak yani. Ya da bilmiyorsan bırak bu işi.
Değil mi? <laughs> Yok öyle demeseydin iyiydi ya arkadaşımıza.
Bizim de eğlencemiz var. Abi açık olmak lazım ya böyle.
Yine de. <laughs> Evet, Resul çıktı.
Dayı oğlu.